İyi günler arkadaşlar, ben Huzur Aylek. Bugün sizlerle zeytinyağlı bamya yapacağız arkadaşlar. bir kilo bamyamız var. dört beş adet domatesimizi rendeledik. Bir e, yemek kaşığı yarısı biber, yarısı e, domates salçası, e, bir tane sivri biber, e, yeşil biber, bir tane kırmızı biber, iki üç tane e, soğanımızı doğradık. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Yarım limon kullanacağız. Bir bulyonu ben sıcak suda eritiyorum. Onu atacağım içine. Tuz, pul biberimiz var arkadaşlar. Başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle sıvı yağımızı derin bir tenceremizin içine alıyoruz. Soğanımızı ekliyoruz. Biberimizi ekliyoruz. Bunları biraz kavuracağız arkadaşlar. Salçamızı ekliyoruz. Fazla kavurmuyoruz. Kokusu çıkana kadar. Salçamızı da kavurduk. Şimdi domatesimizi ekliyoruz. Biraz da domatesimiz de piştikten sonra bamyamızı yıkayıp ekleyeceğiz. Bulyonumuzu ekliyoruz. Bamyamızı ekliyoruz. Tuzumuzu, pul biberimizi ekliyoruz. Limon suyumuzu ekliyoruz. Bir bardak kaynar suyumuzu ekledik. Kapağını kapatıp yirmi yirmi beş dakika kaynayacak. Arkadaşlar zeytinyağlı bamyamız pişti. Afiyet olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hayırlı günler.